Evet, alkışlar eksik olmasın.
Müsaade edin bana. Müsaade edin.
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin baştasın. Fatih'im İstanbul'u fethettiği yaştasın. Evet, Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunları sevgili Ramazan ve Ömer'imizi buraya alıyoruz. Yeniçerilerimiz ve Mehteran ekibimiz eşliğinde kuvvetli alkışlar bu güzel ailemize, şehzadelerimize geliyor. Evet, şu an sevgili Ramazan ve Ömer gelen misafirlerimizi karşılıyorlar ve selamlıyorlar. Bizler de selamlarını şöyle kuvvetli alkışlarla cevap verelim mi sevgili misafirler, değerli konuklar? Evet. Sanırım bir fotoğraf çekimi olacak. Sonrasında Mehteran ekibi sizlerle birlikte olacaklar.
Ne oldu?